Merhaba arkadaşlar, ben Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda 6. sınıf kazanım kavrama testlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü testimiz arkadaşlar çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili. Videomuza geçmeden kanalıma destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olarak, yorum yazarak, bildirimleri açarak bana destek olabileceğinizi hatırlatıyorum. Ve hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar çarpan ağacında bilmemiz gereken şey nedir? Bu alttaki iki sayıyı çarptığımızda bize D sayısını vereceğini bilmemiz gerekiyor. Yani buradaki D sayısı 4 olmalı. Aynı şekilde B sayısı da B'yi oluşturan bu iki sayının çarpımıdır arkadaşlar. O da 4 çarpı 3'ten 12'dir. Aynı şekilde C sayısını bulabilirsiniz. 2 ile 5'in çarpımından C sayısının 10 olduğunu bulabiliriz. A sayısı da yine bu 12 ve 10'un çarpımından A sayısında 120 olduğunu bulabiliriz. Ama bizden A'yı istememiş. Direkt A'yı işaretlemeyelim. A artı B, B'yi 12 bulmuştuk. Artı C'yi 10 bulmuştuk. Artı D'yi de 4 bulmuştuk. Bunları toplarsak 130, 140, 146 olacaktır cevabımız. Yani D seçeneği. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu sormuş. Hemen birinci maddeyle başlayalım. 1 ile 50 arasında 7'nin katı olan 7 tane doğal sayı vardır. Hemen deniyoruz arkadaşlar birinci maddeyi. 7'nin katı olarak arkadaşlar 7 var ilk olarak 1 ile 50 arasında. Sonra 2 katı 14, 3 katı 21, yani 7'şer 7'şer ritmik sayıyoruz. Sonra 28, sonra işte 5 katı 35, 6 katı 42, 7 katı 49 ama 8 katı 56 yapacağı için 1 ile 50 arasında olmayacak. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Doğru. Arkadaşlar 1 ile 50 arasında 7'nin 7 tane katı var. Gelelim ikinci maddeye. İkinci madde 12'nin doğal sayı bölenlerinin en büyüğü 6'dır demiş. Şimdi 12'nin doğal sayı bölenlerini bulurken bölen demek zaten arkadaşlar çarpan demek. Aynı şey bölenle ve çarpan. Çarpanlarını bulurken hep birden başlayın. Mesela 1 ile neyi çarparsam 12'yi verir? 1 ile 12'yi. Sonra 2'ye geçin. 2 ile neyi çarparsam 12'yi verir? 6'yı. Sonra 3'e geçin. 3 ile neyi çarparsam 12'yi verir? 4'ü. Sonra 5'e geçelim. 5'te yok çarptığımız 12'yi veren. Sonra 6'ya geçelim. 6'ya geçtiğimizde buradaki sayının aynısını gördüğümüz için çarpan bulma işleminin tamamlandığını göreceksiniz. Yani tekrar buraya 6'ya 2 yazmayalım çünkü var zaten yukarıda. Öyleyse çarpan bulma işlemimiz tamamlandı. Çarpanlara baktığımızda en büyük çarpanının 12 olduğunu görüyoruz. Ama burada ne demiş? En büyüğü 6 demiş. Öyleyse ikinci maddeye yanlış diyoruz. Ve hemen üçüncü maddeye geçiyoruz. Üçüncü maddemizde 15'in doğal sayı çarpanlarının içinde çift doğal sayı yoktur demiş. Bakalım şurada yapacağım üçüncü maddemi. 15'in çarpanlarına bakarsam yine 1 ile başlıyorum. 1 ile çarptığımda 15'i veren 15 var. Sonra 2'ye geçiyorum. 2 ile çarptığımda 15'i veren bir sayı yok. Öyleyse 3'e geçiyorum. 3 ile çarptığımda 15'i veren 3 ve 5 var. Başka da arkadaşlar 6, 4'e geçtiğimde yok. 5'e geçtiğimde tekrar aynı sayıya geldiğim için işlemin tamamlandığını anladık. Bakıyorum 1 tek sayı, 3 tek sayı, 5 tek sayı, 15 tek sayı. Öyleyse içinde hiç çift olan bir çarpan yok. Peki ne diyeceğiz? Hangileri doğru diyeceğiz? 1 ve 3, yani cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim 3. sorumuza. 3. sorumuzda yukarıdaki kartlarda yazan sayılardan 20'nin çarpanı olan sayıların toplamını istemiş. 20'nin çarpanlarını beraber bulalım. 1'den başlıyorduk. 1 ile çarptığımızda 20'yi veren 20 var. 2 ile çarptığımızda 20'yi veren düşünüyorum 10 var. 2 ile 10'un çarpımı 20. 3 ile çarptığımızda 20'yi veren bir sayı yok. O zaman 4'e geçiyorum. 4 ile çarptığımda 20'yi veren 5 var. Sonra 5'e geçtiğimde bir bakıyorum ki 5 burada vardı zaten. O zaman işlemin tamamlandığını anlıyorum. Demek ki 20'nin çarpanları işte bunlar 1, 2, 4, 5, 10 ve 20. Bunların içerisinde bakalım ortak olarak 4 var. 20'nin çarpanları arasında 5 var. Bir de 10 var. Bu kutuların içerisinde yazan 20'nin çarpanlarından 3'ünün toplamını istemiş bizden. Toplarsak 4'ü, 5'i ve 10'u toplam 19 yaptığını göreceğiz. Cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim 4. sorumuza. Evet, 4. sorumuz arkadaşlar yine bir çarpan ağacı ile ilgili bir soru. Nasıl yapıyorduk çarpan ağacında? Örneğin buradaki iki sayının çarpımı bu ikisinin tam ortasındaki yukarıdaki sayıyı bize veriyordu, 6'yı. 6 ile 15'in çarpımı da buradaki A sayısını veriyordu. İkisinin birleştiği yer. Öyleyse 15 ile 6'yı çarparsak 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 1 6, 3 elde 90 oldu A sayısı. Şimdi B'yi bulabilmemiz için de öncelikle şurayı bulmam lazım. Burayı bulabilmem için burayı bulmam lazım. Şuradan yola çıkalım. Şimdi buradaki sayıyla arkadaşlar bu 3'ü çarptığımızda bize 15'i verdiğine göre 3 ile neyi çarparsam bize 15'i verir? Tabii ki 5'i. Hemen buraya 5'i yazalım. Daha sonra buraya geçiyoruz. Şuradaki yuvarlakla buradaki yuvarlağı çarptığımızda 30'u vereceğine göre acaba 5 ile neyi çarparsam bana 30'u verir? Tabii ki 6'yı. Burayı da 6 bulduk. Geldik buraya şimdi. Bu yuvarlaktaki sayıyla bu yuvarlaktaki sayıyı çarptığımda da 6'yı vereceğine göre 2 ile neyi çarparsam 6'yı verir? 3'ü. Demek ki A'nın 90, B'nin de 3 olduğu cevap B seçeneğinde mevcut. Geçelim sıradaki sorumuza. Sorumuz arkadaşlar, Mehmet şifresinin bazı rakamlarını unutmuş. Görüyorsunuz burada üçgeni ve kareyi unutmuş ama şunu biliyor. Şifresinin 2, 5 ve 9 ile bölünebildiğini biliyor. O zaman bu soruya nereden başlanır? Her zaman 5 ile bölünebilmeden başlayın. Çünkü 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağının ya 0 ya da 5 olması gerekiyor. Hemen kutu yerine ya 0 yazıyorum ya da 5 yazıyorum. 5 ile bölünebilir şimdi. Bunu hallettik. Geçelim 2'ye arkadaşlar. 2'ye bölünebilmesi için birler basamağının çift sayı olması gerekiyor. 0, 2, 4, 6, 8 olması gerekiyor. O zaman 5 olamaz. Çünkü 5 olursa sayımızın birler basamağı 2'ye bölünmez. Ama 0 olursa hem 5'e bölünür hem de 2'ye bölünür. Yani kutunun kesinlikle 0 olduğunu bulduk. Şuraya yazalım. Şimdi ne kaldı arkadaşlar 2'yi de hallettiğimize göre? Şu an sayımız 2'ye de bölünüyor, 5'e de bölünüyor. Ne kaldı? 9 ile bölünebilme kaldı.
9 ile bölünebilme kuralı da şuydu. Rakamlar toplamı 9'un katı olmalı. Toplayalım sayımızın rakamlarını. 1 var, üçgen var, 5 var ve 0 var. Bunları toplarsak arkadaşlar 5, 0 ve 1 kendi arasında toplanır. 6 olur. Bir de üçgen var. Şimdi 6 ile üçgeni topladığımızda sonucun 9'un katı olması için ne vermem gerekir üçgene? Tabii ki 3 vermem gerekir ki toplamlar 9'un katı olsun. Ama 9'dan büyük olsaydı toplamların 18 olmasına çalışacaktım. Çünkü 18'in katı, 9'un katı 18 var değil mi sonra ikinci olarak? Burada da üçgeni 3 bulduğumuza göre 3 artı 0'dan cevabımız A seçeneği olmalı. Geçelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda arkadaşlar yine bölünebilme kuralları ile ilgili. Hangi iki rakamın yerleri değiştirilirse elde edilen sayı 6 ile tam bölünmez. Şimdi 6 ile bölünebilme kuralını hatırlayalım. Bir sayının 6 ile bölünebilmesi için 2'ye ve 3'e bölünmesi gerekiyor. Değil mi? Bölünmesi gerekiyor. Şimdi bu sayımız 2'ye bölünüyor. Yani sayımız çift olduğu için, birler basamağı çift olduğu için 2'ye bölünüyor. Rakamlarını toplayalım bakalım 3'e bölünüyor mu? 4'ü, 3'ü, 2'yi ve 6'yı toplarsak bakıyorum 7, 9, 6 daha 15. Evet, 3'ün katı değil mi? Bu da 3'ün katı bir sayı. 3'ün 5 katı olduğu için şu an sayımız 6'ya bölünüyor. Şimdi bunda öyle bir değişiklik yapacağız ki 6'ya bölünmeyecek. Peki arkadaşlar biz bu rakamların yerlerini değiştirdiğimizde rakamlar toplamı değişir mi? Örneğin 4 ve 6'yı değiştirsek. Hayır, rakamlar toplamı değişmez. Yani bu sayının rakamlarını yer değiştirdiğimizde bu sayı yine 3'e bölünür. Bizim o zaman 2'ye bölünmesini engellememiz lazım. 2'ye bölünmesini engellememiz için de birler basamağını tek sayı yapmamız lazım. O da ancak 3 ve 6'nın yer değiştirilmesiyle mümkün. Eğer 3 ve 6'yı yer değiştirirsek sayımız 4623 olur. Birler basamağı tek sayı olduğu için 2'ye bölünmez. 2'ye bölünmediği için de 6'ya bölünmez. Geçelim 7. sorumuza. Evet, 7. sorumuzda aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğunu sormuş. Başlıyoruz A şıkkıyla. En küçük asal sayı 1 midir? Tabii ki yanlış arkadaşlar. Çünkü en küçük asal sayımız 2 idi. 1'i asal sayı kabul etmiyorduk. 2 tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır demiş. Arkadaşlar yanlış. Çünkü mesela 2 bir asal sayı, 3 de bir asal sayı. Toplarsak tek sayıda yapabiliyor değil mi? O yüzden buna da yanlış dedik. İki basamaklı en küçük asal sayı 13'tür demiş. Düşünelim arkadaşlar iki basamaklı sayıları. 10 var, tamam, asal değil. Ama 11 asal değil mi? 1'e ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmüyor. O yüzden bu da yanlış. Gelelim dördüncü maddeye. Her asal sayının iki tane böleni vardır. Deneyelim. Mesela 2'yi deneyelim. Çarpanları neler arkadaşlar? 1 ve 2. Mesela 11'i deneyelim. Nedir çarpanları? 1 ve 11. Evet, asal sayıların arkadaşlar iki tane çarpanı var. Biri 1, biri kendisi. Öyleyse buna doğru diyeceğiz. Geçelim 8. sorumuza.
Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanı sayısı diğerlerinden fazladır demiş. Şimdi asal çarpanlarını ayırma yöntemimiz vardı arkadaşlar. Nasıldı? Asal çarpan algoritması. Normalde hani çarpan bulmayla da yapabilirsiniz. 20'nin tüm çarpanlarını bulursunuz. İşte 2 çarpı 10, 4 çarpı 5 gibi. Sonra hangileri asal diye bakarsınız. 2 asal mesela. Bir de 5 asal. Böyle de bulunabilir ama bir de asal çarpan algoritmasıyla bulabilirsiniz. O nasıldı? Şu şekildeydi. Yanına 20'nin yanına şöyle bir çizgi çekiyoruz. Ve en küçük 2'ye, en küçük asal sayı olan 2'ye bölerek başlıyoruz. 20'yi 2'ye bölersek 10 olur. Sonra bakıyorum tekrar 2'ye bölünüyor mu? Evet bölünüyor. Sonra geçiyorum 2'ye bölünmüyor ya artık. 2'den sonraki asal sayıya geçiyorum 3'e ama 3'e de bölünmüyor. O zaman 3'ten sonraki asal sayıya geçiyorum. 5'e böldüğümde 5'e bölündüğünü görüyorum. Bunun asal çarpanları arkadaşlar 3 tane demeyin sakın. Çünkü 2 ve 5 var. 2 tane. Yani aynı asal çarpanı 2 kere saymayın. Geçelim 35'e. Önce en küçük asal sayıya bakıyorum. 2'ye bölünmüyor. 3'e geçiyorum. Rakamlar toplamından arkadaşlar 3'e bölünmediğini de anlıyorum. Çünkü 8 3'ün katı değil. Sonra 3'ten sonraki asal sayı 5'e geçiyorum. 5'e bölersem 7'ye 7 yapar. Bu da 7'ye bölüneceği için. Bunun asal çarpanları da 2 tane. Yani 5 ve 7. Geçelim 70'e. En küçük asal sayı 2'ye bölerek başlayabiliyorum. 35. Sonra bakıyorum 3'e bölünmüyor. Mecburen 5'e böleceğim. 7. Sonra 7'ye böldüm 1. Yani bu asal çarpanları ayırma algoritmasında arkadaşlar şuraya yazdığımız sayılar hep asal sayılar olmalı. Yani en küçükten başlıyorsunuz. Sırayla asal sayıları deniyorsunuz. Bunun kaç tane asal çarpanı varmış? 3 tane. Şimdi D şıkkına geldik. D şıkkı büyük ya, sanki asal çarpan sayısı daha fazla çıkacakmış gibi geliyor ama halbuki öyle olmayacak bakın. 2'ye bölersek 40 olur. Sonra tekrar 2'ye bölersek 20 olur. 20 tekrar 2'ye bölünüyor 10 olur. 10 tekrar 2'ye bölünüyor 5 olur. 5 de mecburen 5'e bölünüyor. Ve bakın kaç tane asal çarpanı var? Yine 2 tane asal çarpanı var. Demek ki asal çarpanı en fazla olan C seçeneğindeki 70'miş. Geçelim 9. sorumuza. 9. sorumuzda Erdem Bey evine aldığı buzdolabının ücretinin tamamını satıcıya 9 eşit taksit ile ödemiştir. Erdem Bey'in buzdolabı için ödediği toplam tutar 4 basamaklı 3, üçgen, 5 ve 0 doğal sayısına eşittir. Üçgen nedir? Burada arkadaşlar sorunun püf noktası şu. Bu toplam buzdolabının fiyatı var ya, eğer 9 eşit taksitle ödenebiliyorsa demek ki bunun çarpanlarından biri 9. Çarpanlarından biri demek bölenlerinden biri demek. Yani bu 9'a tam bölünüyor. Bunu anlamanız gerekiyor. 9'a tam bölünüyor. Peki 9'a bölünebilme kuralını hatırlayalım. Bir sayının 9'a bölünebilmesi için rakamlar toplamının 9'un katı olması gerekiyordu. Yani 9 olabilir, 18 olabilir, 27 olabilir rakamlar toplamı. Bakalım hemen rakamlar toplamına. 3 artı üçgen artı 5 artı 0. Toplayalım rakamları, şu 3'ü, 5'i ve 0'ı toplarsak 8 yapar. Bir de yanında üçgen var. Peki ben bu üçgene ne verirsem bu toplam 9'un katı olur? Tabii ki 1 verirsem. Üçgene 1 verdiğimde rakamlar toplamı 9 olacağı için 9'a tam bölünecek ve 9 eşit taksitle ödenebilecek. Demek ki üçgenimiz 1'miş.
Geçelim 10. sorumuza. Şimdi arkadaşlar sorumuzda Ayşe hemşirenin 6 günde bir nöbet tuttuğunu, Fatma hemşirenin de 8 günde bir nöbet tuttuğunu söylemiş. İkisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar diye sorulmuş. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. Ayşe Hanım şimdi diyelim ki nöbet tutmaya başladı. İlk nöbetini 6. gün tuttu. İkinci nöbetini o zaman 12. gün tuttu. Üçüncü nöbetini 18. gün tuttu. Demek ki Ayşe Hanım'ın tuttuğu nöbetler hep 6'nın katı olan günler. 6, 12, 18, 24 diye gidiyor. Şimdi Fatma Hemşire'ye geçelim. Fatma Hemşire'nin nöbet tuttuğu günlere bakarsak 8. gün nöbet tuttu. Sonra diğer nöbetini diğer 8 gün sonra yani 16. gün tutar. Diğer nöbetini de 24. gün tutar. Bu da hep 8'in katlarına nöbet tutuyor. Peki öyle bir sayı bulacağız ki demek ki bunlar birbirlerine eşitlenecek. Değil mi? Bunlar nasıl birbirlerine eşitlenebilir? Demek ki bizim bulacağımız sayı hem 6'nın hem 8'in ortak katı olan bir sayı olmalı. Onu da arkadaşlar böyle deneyerek bulabilirsiniz. Mesela 18. günden sonra 24'ü yazarsın. Sonra bir daha 6 eklersin 30'u yazarsın. Böyle birkaç tane yazarsın. Sonra bunu da aynı şekilde devam ettirirsek 24'ün üzerine 32, 40 diye böyle devam ettirirsek. Şimdi bakalım burada ortak olan bir sayı var mı? Evet görüyorsunuz 24. Bu iki sayının ortak katı. En küçük ortak katı. İşte bunu arkadaşlar en küçük ortak kat deniyor. Nedir bunun o zaman kısaltması? EKOK değil mi? Buna en küçük ortak kat deniyor. İki sayının ortak katlarının en küçüğü. Yani bunlar 24. gün beraber nöbet tutarlar. Veya 24 günde bir beraber nöbet tutarlar. Yani bundan sonraki beraber nöbet tutmaları da hep 24'ün katlarında olur. Yani 48. gün 24'ün iki katı veya bir daha katını alın 72. gün bir daha nöbet beraber tutarlar. Dolayısıyla beraber nöbet tuttuktan sonra tekrar beraber nöbet tutmalarına kadar 24 gün geçer diyeceğiz. Geçelim 11. sorumuza. 11. sorumuzda arkadaşlar 3A sayısı ile üçgen sayısının en büyük ortak böleninin 10 olduğunu söylemiş. Ne demek o arkadaşlar en büyük ortak bölen? Yani bu sayı da 10'a tam bölünüyor. Bu sayı da 10'a tam bölünüyor. Başka bir deyişle ikisini de bölen en büyük sayı 10. Buna göre üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye sorulmuş. Şimdi bir defa arkadaşlar 3A sayısının 10'a bölünebilmesi için 10'a bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağın 0 olması gerekiyordu. Kesinlikle bu sayının 30 olduğunu anladık. Şimdi geri kalan kısmını nasıl yapacağız? Şıklardan gideceğiz. Mesela üçgen 20 olsa ikisini bölen arkadaşlar en büyük sayı gerçekten de 10. O zaman bu olabilir diyeceğiz. Bize yazılamazı soruyor. Sonra gelelim üçgen sayısının 40 olduğunu deneyelim. Gerçekten 30 ve 40 sayıların ikisini de bölen en büyük sayı 10. Bunu da 10'a bölersek 3 olur. Bunu da 10'a bölersek 4 olur. Başka da ortak bölenleri yok. O zaman B şıkkı da olabilir. Buna da işaret koyduk. C şıkkına geldik. 30 ve 50'yi bölen en büyük sayı nedir diye düşünüyorum. Yine 10. Bunu 10'a bölersem bu 3, bu 5 olur. Başka da ortak bölenleri yok. O zaman C şıkkı da olabiliyor.
Peki gelelim D şıkkına. D şıkkına arkadaşlar eğer üçgenimiz 60 olursa ikisini bölen ortak sayının 30 olduğunu görüyorsunuz değil mi? En büyük 30 var ikisini de bölen. 30 hem 30'u tam böler hem 60'ı tam böler. O yüzden eğer sayılardan biri 60 olursa bunların en büyük ortak böleni 10 değil 30 olacağı için cevabımız D olmalı. Geçelim 12. sorumuza. 12. sorumuzda 48 kilogramlık ve 60 kilogramlık iki çuval pirincimiz varmış ve bu pirinçleri birbirine karıştırmadan eşit boyutlardaki poşetlere dolduracakmışız. Her poşette eşit kütlede pirinç olacağına göre bu iş için en az kaç poşet gereklidir? Şimdi bu tür sorularda şunu düşünmeniz gerekiyor. Şimdi benim bunları böyle eşit poşetlere doldurmam gerekiyor değil mi? Bütün pirinçleri. Tabii bunları birbirine karıştırmadan. O zaman şöyle düşünüyorum. Bir defa az poşet gitmesi için bunların mümkün olduğu kadar büyük poşetler olması gerekiyor. Diğer türlü 1 kilogramlık poşetlere de doldurabilirim ama bir sürü poşet gider değil mi? O zaman poşetlerin mümkün olduğu kadar büyük olması gerekiyor. Ama mesela diyelim ki 10 kilogramlık poşetler yapabilir miyim diye bir düşünürsem eğer olmaz. Çünkü 10 kilogram tamam 60'ı tam olarak poşetleriz. Ama 48'e geldiğimizde 10, 20, 30, 40 son poşete 8 kilogram kalır. Yani poşetlerin hepsi eşit olmamış olur. Demek ki arkadaşlar bir poşetin içine alacağı pirinç miktarını bulurken şunu düşünmeliyim. Hem 48'i tam bölen bir sayı olmalı, hem 60'ı tam bölen bir sayı olmalı. İkisini de tam bölen bir sayı olmalı ki poşetler tam olarak dolmuş olsun değil mi? Hiç artmayacak şekilde. Şu artmayacak ifadesi de çok önemli. Peki o zaman 48'in ve 60'ın ortak bölenini bulmam lazım. Önce 48'in bölenlerini buluyorum. 48'in bölenleri demek çarpanları demek zaten. 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16 olur. 3'e bölersek 4'e de bölünür. 4 çarpı 12. 5'e de bölünmez. 6'ya geçiyorum. 6 ve 8, 7 ve 8'e geçtiğimde de aynı sayıya geldiğim için işlemin tamamlandığını anladım. Bunlar 48'in bölenleri veya çarpanları. Şimdi gelelim 60'ın bölenlerini ve çarpanlarını bulmaya. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20 olur. 4 ile neyi çarparsam 60 olur? 15'i. 5 ile neyi çarparsam 60 olur? 60'ı 5'e bölüp bulabilirsiniz 12'ye. 6 ile de 10'u çarparsam 60 olur. 7'ye, 8'e, 9'a bölünmez. 10 sayısına geldiğim için işlemin tamamlandığını anlamış olurum. Şimdi gelelim ortak bölenlerini bulmaya. Mesela 1 bunda da var, bunda da var. Demek ki poşetlerimiz 1 kilogramlık olabilir. Ama o zaman çok poşet gider. Ortak olarak 2 var bakın ikisinde de. 2 de olabilir poşetin bir tanesinin alabileceği pirinç miktarı. 3 kilogramlık da poşetler olabilir ortak. 4 var ortak. 6 var ortak görüyorsunuz. Başka ortak var mı? 8 değil. 12 var arkadaşlar. Bakın 12. Şu an ortak olarak en büyük çarpan 12 bulduk. Başka da yok. O zaman neyi anladım ben şimdi? Demek ki bir poşetimizi 12 kilogramlık yapabiliyoruz en fazla. Çünkü 12 kilogram ikisini de tam bölüyor.
Peki gelelim kaç poşet gerekir? 48'i eğer 12'ye bölersek 4 poşet gerekir. 60'ı da 12 kilogramlık poşetlere koyarsak 5 poşet gerekir. Cevabımız da 4 artı 5'ten 9 tane poşet gerekir. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.